Sevgili akrepler ve yükseleni akrep olanlar, Ekim ayında sizi neler bekliyor? Ben de bir akrep ve yükseleni akrep olarak <laughs> kendimi can kulağıyla <laughs> odaklanıyorum. Evet, akrepler hisleri, duyguları muazzam yüksek. Bu dönemde daha da yüksek olacak gibi gözüküyor. Ama o hislerin bazen insanı akrepler çok iyi bilir ki fazla hissetmek aslında üzüyor. Çünkü çoğu kişinin duygusunu da sizinle ilgili hissettiğini de hissetmek de yorucu bir şey. Evet, Akrep Burcu'nu Ekim ayında neler bekliyor? Aslında manevi duygulara çok fazla odaklandığınız bir ay olacak gibi gözüküyor aslında. Bu ayda farkındalık, bakış açısı aslında terazilere yakın büyük bir değişim bekliyor akrep burçlarını. Çok büyük işaretler veriyor. Aslında bir çocuk çok isteyen ve çocuk çabası olanlar da çocuk işareti veriyor. Evlilik isteyenler de evlilikle ilgili adım ya da büyük hani evleneceği kişiyle tanışma adımı olabilir. Hani burada hayatınızda belki beklemediğiniz büyük gelişmelerin işaretleri var. Bu tutulma bir takım hani size dost gözüken düşmanlarınızın ortaya çıkması, hayatınızda kısır şeylerin farkına varmak, etrafınızda sizi yoran, kısıtlayan enerjilerin farkına varmak gibi aslında sevgili akrepler yaşamınızda fark etmeden sizi zincirleyen şeyleri görme imkanı tanıyacaksınız gibi şeylere işaret ediyor. Bu 14 Ekim'deki tutulma sizde büyük açılımlar yaratacak. Çünkü yaşamınızda razı geldiğiniz, sizi bloke eden şeylerin farkındalığı daha da artacak gibi gözüküyor. Aslında kaos yaşadığınız ne varsa devam eden hayatınızda bunların daha çok böyle netleşmesi, ortaya çıkması ve bir takım net kararlar vermekle ilgili Ekim ayı sizin için aslında netlik ayı. Fakat hani bu netlik sizin için ayrıştırma değil. Bu netlikle beraber yol haritasını çizdiğiniz, o yol haritasıyla kendi içsel dünyanızda gideceğiniz yeri, yaşamak istediğiniz döngüyü belirlediğiniz bir ay olacak gibi gözüküyor. Tabii ki bu sizin kafanızda ve ruhunuzdaki belirsizliklerin bitmesi sizi çok rahatlatacak. Bereket konusunda da Çok fazla vesvese kapısı açık akrep burçlarında. Özellikle 11'i itibariyle o vesveseyi yenmekle ilgili. Çünkü sezgileri çok açık olduğu için o sezgilerle beraber enerjiyi yönetmezseniz vesvese de çok girecek gözüküyor. Bunu doğru yönetmeniz gerekiyor. Size tavsiyem. Bu hep söylerim. İsterseniz bir hobiye zaman ayırın, ister dans edin, ister dua edin ama kendinizi kendinize lütfen bırakmayın sevgili akrepler. Kendi auranızı boşta bırakmayın. Çünkü o aura çeperinize kaygı, vesvese çok fazla kalabilir. Çünkü enerji alanınızda büyük adımların, büyük değişimlerin, oluşumların frekansı çok net gözüküyor. Bu netliği yönetebilmeniz için de kendi o netliğinizi koruyacak güç çeperinizin olması gerekiyor gibi gözüküyor. Ve bu kararlılıkta da yürüyebilmeniz için istemekten, layık olduklarınızın farkına varmaktan vazgeçmeyin. Tartışma ortamlarından kaçının, tartışma ortamlarından uzak kalmaya kendinizce gayret edin. Ayın 22'si itibariyle hafta tekrar böyle sesli tartışma, yüksek volüm enerjisinden uzak kalın. Sizin için böyle bir frekans veriyor. Hani buralarda da uzak kalın. İş yerinde terfi, artış enerjisi açık. Çalışanlar için söylüyorum ama hakkınızı aramanız gerekiyor. Bu patronunuz olabilir, müdürünüz olabilir, alacağınız para olabilir gibi. Lütfen hak ettiklerinizi böyle cesurca çıkın, dile getirin. Aşk hayatına gelince akrepler zaten aşk insanıdır. Aşkı coşkuyla almak, sevmek, sevgiyi de iliklerinize kadar yaşamak için yine ay sonunu beklemeniz <laughs> gerekiyor ama şu an için çok doğru zamanlama değil. Çünkü ruhsal döngüde büyük adımlar var. O döngünün içine aşk doğru zamanlama değil gibi gözüküyor. Yine böyle ayın 25'i gibi bu tutulmanın enerjisi biraz durağanlaştıktan sonra aslında aşkla ilgili doğru enerji frekansınıza girecek gibi gözüküyor. Ama kalbinde aşk olan, yüreğinde yaşayan ya da ayrı olanlar için de doğru adımlar güzel güzel atılmış olacak Allah'ın izniyle. Şifa merkeziniz olsun sevgili akrep burçlarına. Akrep burçları 15'i, 21'i, 22'si ve 27'si akrep burçlarının döngü zamanları. 26'sı da olaymış, iyiymiş benim doğum günüm. <laughs> Evet, 15'i, 21'i, 22'si ve 27'si döngü zamanları. Evet, herkese şifa olsun canım akrepler. Kendinize güzel bakın. Beni dualarınızda eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.